Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta tahta farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız bir şekilde tahta elde edebileceksiniz. İtemlerimiz ise bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk başta 2'ye 2'lik bir alan kırarak başlıyoruz. Daha sonra bu kırdığımız alanın herhangi bir tarafını şu şekilde 2 blok daha kırıyoruz. Ve bu kırdığımız alanın sol tarafına şu şekilde bir tane crafter yerleştiriyorum. Yani üretici. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz üreticinin üstüne de aynı şekilde bir tane daha üretici yerleştireceğiz ama üretici yukarı doğru bakacak. Üreticileri yerleştirdikten sonra ise en aşağıdaki üreticiye bir tane huni bağlıyoruz. Ve bu huninin üzerine bir tane çamur ve buraya ektiğimiz bambuya kemik tozu basabilmesi için, yani kemik tozu kullanabilmemiz için ise bir tane fırlatıcı yerleştiriyorum. Ve bambuyu kırabilmesi için ise bir tane piston. Sistemi durdurup çalıştırabilmemiz için ise şuraya bir tane blok yerleştiriyorum. Siz isterseniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Ve bloğa bir tane şalter yerleştiriyorum. Ve buradaki fırlatıcıya kemik tozu depolayabilmemiz için ise bir tane huni yerleştiriyorum. Ve bu huninin üzerine bir tane sandık. Hatta depolamayı biraz arttırabilmek için ise bir tane geniş sandık yerleştirebilirsiniz. Şunu bir kere çalıştıralım. Buradaki kısmı ayarladık. Şimdi redstone sistemini ayarlamakta. İlk başta buradaki yerleştirdiğimiz üreticinin arkasına üreticiye bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştiriyorum. Ve bu gözlemcinin üzerine tekrardan aşağı bakacak şekilde bir tane daha gözlemci yerleştiriyorum. Ve bu gözlemcinin üzerine bir tane redstone tozu yerleştiriyoruz. Sistemin sürekli tekrarlanması için ise şu şekilde bir tane daha gözlemci yerleştiriyorum. Bu gözlemci buradaki gözlemciye bakacak. Ve son olarak diğer gözlemci ise buradaki gözlemciye bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi sistem sürekli çalışmaya başlıyor. Ve son olarak ise bambuları toplayacak sistemi de şu şekilde yapıyoruz. Buraya bir tane ray yerleştirip burayın üstüne bir tane vagon yerleştiriyorum ve buradaki rayı kırıyorum. Sistemimiz bitti. Artık bambuyu yerleştirebiliriz. Bambuyu ise buradaki gözlemciye bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ve odunların depolanacağı sandığı ise buraya yerleştiriyoruz. Sistemimiz bitti. Çalışıyor bir de onu test edelim. Şuradan bone meal yani kemik tozu alalım. Ve buradaki sandığın içini kemik tozuyla dolduruyorum. Ve sistemi bir kere çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi sistemimiz çalışmaya başladı. Ve buradaki üreticiler bize gördüğünüz gibi bambu tahtası elde ettiriyor. İsterseniz ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar sürede ne kadar tahta elde edeceğiz.
Kısa bir süreliğine af bırakmıştım ve elde ettiğimiz bambu tahta sayısı 3 stack'e yakın. Hatta 3 stack artı 18 tane. Bunu da bayağı kısa bir sürede elde ediyoruz. Bu sistemin tek sıkıntısı buradaki kemik tozunun sayısı. Onu da nasıl elde edeceğinizi ben 2 hafta önceki videomda gösterdim. O sayede kemik tozunu da çok kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu farm sayesinde ise sınırsız bir şekilde tahta elde ediyorsunuz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. YouTube'a yeni gelen hype özelliği de beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.